Mine Hanım, öncelikle tebrik ediyorum. Harika bir ödül elinize tutuyorsunuz. Yeni yılı aslında ödülle kapattınız. Peki duygularınızı almak isterim. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten de tasarımıyla da çok şık bir ödül, içeriğiyle de çok şık bir ödül. Ee, yılın e, radyo programcısı olarak ödül almak ayrıca bir gurur verici. Çok eski radyocuyum zaten, birçok ulusal radyoda, T R T'de dahil e, çalıştım ve bugünlere geldim. Çok güzel ödüller aldım bunca zamandır ama bunun yeri ayrı olacak. Çünkü ilk kez kariyer ve teknoloji ödüllerinden ödül alıyorum. İkincisi yapılmış. İnşallah sonraki yıllarda da ödüllerimizi alırız. Ee, her akşam Pal Nostalji'de yayındayım. Buradan da sizin aracılığınızla tüm dinleyicilerimize selamlarımızı yollayalım.
Umarım Ratel Medya ve Luna Medya size uğur getirir bu ödülle birlikte. iki bin yirmi beş hedeflerinizi de sorayım ve noktalayalım.
E, iki bin yirmi beşte de yine ha-, e, her akşam yayında olacağım. Onun dışında tabii ben şarkı da söylüyorum. Hatta bu geceye şarkımla da katılmış oldum. E, partnerimle birlikte feat yaptığım, e, sanatçı dostumla birlikte performansla sergiledik. Şarkımı Sev Beni'yi de tanıttık. E, iki bin yirmi beşte dördüncü single'ım çıkacak Nisan ayında. Bu sefer daha da iddialı bir dans şarkısıyla e, bu yaz bütün kulüplerde, <laughs> beachlerde olmak gibi bir hayalim var. Umarım gerçek olsun. Yani radyo devam edecek, şarkılar devam edecek. Yoğun bir kariyer programım devam edecek. iki bin yirmi beşte de çok çok çalışmayı hayal ediyorum. Bol bol güzel işler başarmayı hayal ediyorum.